Adım Hacı Salih Özşahin. Bu meslek bizim asıl e, dede mesleğimiz. Dedem bin dokuz yüz kırk yedi yılında almış dükkanı. Dedemle babam da işte beş altı yaşlarında e, dedemin yanında dükkana gelerekten e, mesleğini bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar dedemle beraber devam ettirmişler. yetmiş dokuz yılında dedem vefat ediyor. Ondan da babam devralıyor. Ee, on, babam da şu anda rahatsız, gelemiyor, hasta. Şu anda da ben işletiyorum mekanı. bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri bir asırdır e, beşikçilik sanatımız devam ediyor. Şimdi eskiden bir hanede çocuk doğduğu zaman ilk uğradığı mekan beşik dükkanı. E, başka alternatif yok. Ahşap beşikler varmış. E, şimdi e, şu anda çok değişik alternatifler var. E, düğmeye basıp e, sallanan elektronik beşikler falan var. Şimdi burada e, genelde e, taşra kesimlerde, biraz daha yüksek kesimlerde, işte Çarşamba'nın işte Salı Pazarı, Ayvacık, e, bu kesimlerde satılıyor. Yani şehirliler çok e, nadiren çocuk yatmadığı zaman beşik, e, ahşap beşik alıyor. E, genelde sağlıklısı ahşap beşik. Çocuklar bunda rahat ediyor. E, bu şekilde e, ihtiyacı olan geliyor, alıyor. Ortopedi doktorlarının da önerisi var. Şimdi çocuklar belirli bir altı ay, ilk altı ay çocuklar bir elleri kolları şey olana kadar beşikte bellemeleri lazım. E, o da şimdi bazı çocuklarda ortopedik rahatsızlık oluyor. Bu e, elektronik sallama beşiklerde çocuklar sele serbest bırakıldığı için elleri ayakları yan kaynayabiliyor. Şey olabiliyor. İlk altı ay yani doktorlar da şey yapmışlar, e, önermişler. Yani ilk altı ay çocuğun ahşap beşikte yatması lazım. Ahşap beşik sağlıklı, e, yeni e, gösterişli beşik gösterişli olmasa da sağlık açısından e, ahşap beşik sağlıklı. İmalatı kolay değil. Yani ilk önce beşiği yapacağın ağacı seçeceksin. E, onu e, kesip yonatacaksın. Kuru, kuruma aşaması var. Bir dört beş ay kuruması lazım. Yaş ağacı işlediğin zaman da beşik e, şey yapar. E, fazla uzun ömürlü olmaz. E, ağacı kurutma aşaması, e, çekme aşaması, boyama aşaması, en son montaj aşaması oluyor. E, yani Meşakkatli iş, zor iş, e, toz içerisinde şey yapıyorsun, çalışıyorsun ama e, yaptığın üründe de bir e, müşteriye sattığın zamanda da gelip işte çocuğumu senin beşiğinde bu dükkandan beşik aldık. Yıllar öncesinden çocuğumuzu burada büyüttük diyen var. Hani bu sizden aldığımız beşikleri de büyüttük diyen var. Bu bize şey veriyor, hani gurur veriyor. Genelde e, kızıl ağaç kestaneden, e, ceviz ağacından oluyor. Üç ağaçtan oluyor. Diğer ağaçlar biraz ağır e, kaçtığı için o ağaçlar tercih edilmiyor. Fiyatları e, sekiz yüz, bin lira, bin beş yüz lira. Yani e, işlemesine göre ağacın e, yani kereste ne kadar fazla giderse o kadar fiyata yansıyor. E, kerestesi az olan fiyatı az oluyor. Şu anda e, biz e, şöyle söyleyeyim, son e, temsilcisi gibi bir şeyiz. O da yani bizim dede mesleğimiz. E, eskiden köyümüz komple şey yapardı, e, beşik yapardı. E, altmış hanelik bir köy bizim köyümüz. Şu anda e, eski ustalar vefat etti. Yani bir iki tane hane kaldı. E, onlar da işte e, son dönemlerini yaşıyor. Yani şimdi yeni nesil de okudu. Kimisi memur oldu, kimisi e, başka işlere yöneldi, kimisi sanayiye yöneldi. E, beşik işi e, şu anda yani son e, mekan olarak biz işletiyoruz. Ya bu yaşayan bir tarih. Yani şöyle söyleyeyim, e, yaklaşık yüz yıla yakın bizim ata dede mesleğimiz. E, yani sonuçta köylü de olsan, kentli de olsan çocuk yatmadığı sürece beşik e, ayrı bir alternatif insanlara. Çünkü çocuk bunda rahat ediyor. Yani bu e, meslek bizden sonra e, yok olma aşamasında. Geriden e, yetişen nesil de yapmıyor. Yani biz son e, şeyiz, son temsilci. Artık son usta bırakana kadar biz bu mesleği yapacağız. Bir günde e, beşik, yani bir tane beşik bir günde yapılır. Yalnız e, şöyle hani ağacı şeyi hepsi hazır olması lazım. Günde bir beşik yapılabilir ama şu anda hani e, kurutma aşaması, şey aşaması, malzemeyi tedarik etme aşaması olduğundan yani üç tane beşiğe, beş tane beşiğe başlıyor ustalarımız. Onu bir haftada, on günde falan tamamlıyor. O şekilde oluyor. Yani günde e, bir tane beşik yapılabilir. Şu arkadaşın işlerine bakayım. Nereden geliyor?
Tamam hocam, bozuk param olmaz.
İyidir.